Aracımız iki bin altı model Ford Fusion bir nokta altı motor. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Araç iki yüz seksen bin yedi yüz yirmi sekiz kilometrede. Müşterimizin başlı istek ve şikayetleri: triger set değişimi, devirdaim değişimi, su tapaları kontrol, yağ bakımı, antifriz, su kaçağı var. Su kaçağını beraber inceleyeceğiz. İşlemlere başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir, kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. Videomuza başlıyoruz. Araçtaki işlemlere başlamadan önce oluşabilecek tehlikeli ve hasar durumuna karşı aracı koruma altına alıyoruz. Muhafazamız takıldı. Şimdi bir su kaçağını göstereceğiz. Suyu buradan genleşme tankından döküyoruz. Ayna ile göstereceğiz, alt taraftan su tapasının oradan kaçırma yapıyor.
Bak, bunun delikleri.
Parlaklığı da açalım şöyle.
Bak geldi.
Evet, şu anda gelmeye başladı.
Bunun orta delikleri.
Gördüğünüz gibi tapa. Biraz zoom yapalım, daha net gösterelim. Şöyle. Tam şu bölgeden kaçırma yapıyor tapa. Tapa değişecek. Ustamız devir daimin patlak olduğunu söyledi. Buradan su kaçırıyor. Araca yağ bakımı da olacak az önce saydığımız gibi. Triger kayışını çıkaracağız. Triger seti komple değişiyor. Devir daim de değişecek zaten. Onun dışında su kaçaklarını gidereceğiz. İşlemlerimize bu şekilde başladık. Herhangi bir şey varsa müşterimiz ekstra bir şey çıkarsa bilgilendirin. Gerekirse yapılsın denildi. Onun da kontrolünü sağlayacağız. Aracı kaldırdıktan sonra ustamız alt taraftan kontrollerine başlıyor. Bakacak. Salıncaklar kontrol edecek. Tekerde boşluk var mı yok mu? Bilyalar nasıl? Aks körükleri. Ustamız kontrollere başladı. Şurada bir çatlaklık gibi bir şey var usta. Rot başının orada. Gider mi diyorsun? Gider, tamam. Herhangi bir boşluk var mı? Aksta olsun, tekerde olsun. Kutuya da bakıyor şu anda, direksiyon kutusuna. Herhangi bir sıkıntı yok sol tarafta. Kontrollerine devam ediyor. Kulakta var mı bir sıkıntı?
Biraz yırtık. Bak.
Yırtık.
Biraz.
Evet, şanzıman alt kulağında yırtık var.
Bu da.
Gördüğünüz gibi tam şu bölge. Yırtık diyor ustamız. Değişmesi gerekiyor. Şimdi sağ tarafa geçtik. Sağ tekerden başladık.
Sağlam. Aksta bir problem yok. Tekeri daha da detaylı inceliyor ustamız. Sağda da boşluk yok değil mi? Tamam. Arkaya doğru gidiyoruz yavaş yavaş. Egzozu kontrol ediyoruz. Amortisörlere bakıyor. Sağ arka amortisörde gördüğünüz gibi toz körüğünde problem var. Yırtık var. Sol taraf da aynı. Bu arada amortisörler yeni takılmış. Ama körükler yırtık. Kontrollerimiz tamamlandı. Tekerde de herhangi bir boşluk yok. Bilyalarda bir ses yok. Sağlam. Kontrollerimizi tamamladık. İşlemlerimize başlıyoruz. Aracı indireceğiz şimdi. İşlemleri tekerlekleri sökerek başlıyoruz. Önce tabii sağ teker sökülecek. Duruma göre başka bir şey çıkarsa sol tekerleği sökeceğiz. O yüzden şimdilik tek tekeri söküyoruz. Evet. Tekerlek çıktı. Yedek su deposunun alt hortumunu söküyoruz. Yedek su deposu çıktı. Motor kulağını sabitleme cıvatalarını on beş lokma ile söküyoruz.
Kaç?
Motor kulağı çıktı. Farı çıkartıyoruz. Daha rahat işlemleri uygulayabilmek için biraz engel oluyor bize. Evet, far yerinden ayrıldı.
Ha, araba koy.
Soketi de çıktı.
Araba ver koy. Arabanın içinde mi? Ha. Ver.
Motor kulağının bağlantı ayağını söküyoruz. Sabitleme cıvataları on altı, on altı lokma ile sökülüyor.
Ha.
في غطا بطا مو هيك؟
Hı hı. وانت فكيته؟
ها؟
وانت فكيته؟
في غطا بطا يعني.
Bağlantı ayağı çıktı. Trigger'e ulaştık. Şimdi triger üst kapağını sökeceğiz. Triger üst kapağının sabitleme cıvataları yedi lokma ile sökülüyor. Triger üst kapağı çıktı. Yine aynı şekilde triger alt kapağını söküyoruz.
Bir tane.
V kayışı çıktı. Var mı V kayışında problem? Triger set değişime girdiği için sağlam ama yine de değişecek. Set halinde değişeceği için triger. Gergi bilyası bozuk bu arada. Ses geliyor. O da değişecek zaten. Triger seti pistonların emme ve egzoz sübaplarının senkronize çalışmasını sağlar. V kayış gergi bilyasını çıkartacağız kütükle beraber. on lokmayla söküyoruz.
Tamam, koy. Bak bir de.
Bilya çıktı, gergi bilyası. Sesi duyuyorsunuz. V kayış gergi bilyası. Değişecek. Intercooler borusu yağ kaçırıyor.
Göster ya. Alttan alttan alttan.
Alt tarafta gördüğünüz gibi siyah olan bölge. Şu bölgede sızmış aşağıya doğru.
Hı.
Krank kasnağını da söktük. Triger alt kapağını da çıkardık.
Triger gergi bilyası da çıktı.
İyi. İyi.
Şimdi avare bilyasını söküyoruz. Avare bilyası da çıktı. Triger kayışını da ayırdık. Triger kayışı da yine değişecek. Şimdi triger kayışı normalde yeni. Yani çok uzun olmamış takılalı. Ama müşterimiz triger set değişimi istediği için ve kayış da set de değiştiği için o da değişecek. Tıpkı V kayışında olduğu gibi.
Aynen.
İki kayış da değişecek yani bilyalarla birlikte. Devir daimi söküyoruz. Kastırarak çıkartacağız. Devir daim çıktı.
Gel bak. Gel bak ne bak. Bu da bak.
Gördüğünüz gibi buradan kaçırıyor.
Ha.
Conta da çıktı. Yine contası da değişecek aynı şekilde. E G R borusunu söküyoruz. Tapa alt tarafta. Kaçla söküyor?
yirmi beş otuz.
otuz torkla söküyoruz. E G R borusu çıktı. Evet, tapamıza ulaştık.
Dedi.
Onu sökeceğiz, değiştireceğiz. Evet, tapa çıktı. Gördüğünüz gibi perişan olmuş zaten.
Çok kana zor yar.
Tapa değişecek. Kaçan sebebi bu. Yeni tapamız. Az önce zaten eskisini göstermiştik. Şimdi yenisini takacağız. Şimdi bu mazot pompası arkadaşlar. Mazot pompasının altındaki su tapasında kaçak var. Ee, bir tane tapayı değiştirmiştik zaten. O tapayı da birazdan göstereceğiz ama onun dışında mazot pompasının alt tarafında bulunan tapa da su kaçırıyor. O da değişecek. Şimdi çıktığında daha net bir şekilde göstereceğiz. Ustam şu an onu çıkartıyor. Eksentrik kasnağımızın sabitleme cıvatasını gevşetiyoruz. Ustalarımız zıt yönde sökme işlemi gerçekleştiriyor. Bu şekilde bir kitleme aparatı var. Bu şekilde bir kitleme aparatı var. İkili. Kasnağı gevşetiyoruz. Biri sağ, diğeri de sol yönde gevşetiliyor. Eğer kasnak bu şekilde sabitlemezsek eksentrik mili döner ve pistonlar üst noktadaysa süboplar yamulabilir. Bu şekilde kendimizi ve işimizi garanti altına almış olduk. Eksentrik kasnağı çıktı. Bak. Triger iç kapağını da söküyoruz. Kapak çıktı. Mazot pompası çıktı. Mazot pompası çıktı. Şimdi tapayı göreceğiz. Kaçıran diğer tapa. Şöyle aynadan gösteriyoruz.
Görüyor.
Tam şu bölgede.
Yok aynalar. Tam orada bak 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 bu bu bak.
Gördüğünüz gibi o tapa da kaçırmış.
Görüyor bak bu.
Evet, tam şu.
Bu.
Gördüğünüz gibi tam şuradan delinmiş.
Şimdi çok güzel burada.
Patlamış oradan.
Evet. Bunu yolla, iki tane yolla.
İki tane tapa da değişiyor. Yeni devir daimimiz şu şekilde contamız.
Aynen.
Yeni devir daimi takmadan önce balata spreyi ile oturacağı bölgeyi ve civarını güzelce yıkıyoruz. Triger tarafını yani. Yeni devir daimi takıyoruz. Sabitleme cıvatalarını sekiz lokma ile sıkacağız. Gördüğünüz gibi yeni devir daim oturdu. Sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz.
Yeni devir daimi takarken tabi devir daimle ilgili kısa da bir bilgi verelim. Mesela devir daim e, değişmezse ne olur? Eğer değişmezse, daha çok zorla, zorlanırsa, yeri geldiğinde değişmezse otomobil hararet yapıyor. Yani sonrasında motor kapak contası yanmasına kadar da gidebiliyor. Piston erimesi görülebiliyor. O yüzden e, zamanında değişmesi çok önemli. Yani geciktirirseniz bu tarz bir sıkıntı oluyor. Diğer yeni tapamızı da takıyoruz. Tapayı takmadan önce sıvı conta uyguluyoruz buna. Kaçırıyor dedi ustamız. Hemen kaçırmasın diye direkt uyguladım dedi. Daha rahat bir şekilde takacak. Montajını gerçekleştiriyoruz. Mazot pompasının altında yer alan yeni su tapasını taktık.
Oldu.
Şöyle gösterelim.
Al tamam. Al.
Gördüğünüz gibi parlıyor zaten.
Şu.
Birincisini taktık. İkinci yeni tapayı da taktık.
Yeni borsa.
Usta gösterebiliyor muyuz aynanın üzerinde?
Bak. Ne soruyorlar?
Evet, yeni tapamız. Mazot pompasını tekrardan takıyoruz. Mazot pompasının dört tane sabitleme cıvatası bulunuyor. Bunları da on üç lokma ile sıkacağız.
Çok çok.
E G R borumuzu takıyoruz. E G R borusunun sabitleme cıvatalarını sekiz lokma ile sıkıyoruz. Triger iç üst kapağını taktık. İki cıvatasını sekiz lokma ile sıkacağız. Enjektör fişlerini de taktık. İç üst kapağının sabitleme cıvatalarını sıktık. Eksentrik kasnağını takıyoruz. Yine kitleme aparatıyla, bu ikili kitleme aparatıyla usta gösterelim bir. Az önce zaten bahsetmiştik süreçten. Bu sefer takarken aynı süreci yapıyoruz. Bu sefer sıkacağız. Az önce sökmüştük. Bu aparatla eksentrik kasnağını sıkmış olacağız. Zıt yönde çevirecek şimdi ustalarımız. Böylelikle eksentrik kasnağımız sıkılmış olacak. Yeni triger kayışı bilyalarımız. Gergi ve avare bilyası.
Muhammed gel bir gel.
Yeni avare bilyasını takıyoruz.
Ver usta parayı.
Yeni avare bilyasının sabitleme cıvatasını on beş yıldız anahtarla sıkıyoruz. Yeni gergi bilyasını taktık. Bu da yeni triger kayışımız. Gördüğünüz gibi etiketi yeni zaten. Hemen onun da montajını sağlıyoruz. Kayışı taktık.
Şu tava güzel.
Yeni triger kayışını gerdik. Evet, balta spreyi ile güzel bir temizlik yapıyoruz tekrardan. Yeni setimizi taktıktan sonra. iki Ocak Salı günü mesaimizin sonuna geldik. Herkese hayırlı akşamlar. üç Ocak Çarşamba günü mesaimize başladık. Dün Ford aracımızın işlemlerine devam ediyorduk. Bugün de yine devam ediyoruz. Triger değişimi olmuştu. Toparlıyoruz. Triger kapaklarımız var. Ustamız boyuyor.
Motor kulak bağlantı ayağını oturtuyoruz. Bağlantı ayağının dört tane sabitleme cıvatasını on altı lokmayla sıkacağız. Triger alt kapağını takıyoruz. Triger üst kapağını da, triger üst kapağını da takıyoruz. dört tane sabitleme cıvatası var üst kapağın. Bu dört sabitleme cıvatasını yedi lokmayla sıkacağız. V kayımı, <clears throat> V kayış gergi kütüğümüz ve bilyamız.
Bak yedi. Sıfır.
Gördüğünüz gibi yeni. V kayış gergisini takıyoruz. üç adet sabitleme cıvatasını on lokmayla sıkıyoruz. Krank kasnağını takıyoruz. on sekiz lokmayla sabitledik. Yeni V kayışını takıyoruz. Gördüğünüz gibi sıfır. Takalım usta.
Abi ben bilmiyordum ki. Dedim burada bulursam vereyim sana direkt. Bana dedi tamam üç, üçlü değil mi ne diyorsun?
Motor kulağını takıyoruz. Bağlantı ayağını oturttuk. Hemen sabitleme cıvatalarını sıkacağız. Motor kulağının altı tane sabitleme cıvatası var. Şimdi bunu on beş lokmayla sıkacağız ve montajını bitireceğiz.
Model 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 model. Model lan at.
Hava filtre kazanını oturttuk. Kapağı güzelce siliyoruz, temizliyoruz. Parlatıyoruz bu şekilde spreyle. Muhafazayı takıyoruz. Sağ tekerleği taktık. Genleşme tankını taktık. Yeni hava filtresini de takıyoruz. Hava filtre kazanının kapağını kapatıyoruz. Araca kırmızı antifrizi koyuyoruz. Farı tekrardan yerine takıyoruz. Bildiğiniz gibi yolumuzu açabilmek için, daha rahat çalışabilmek için farı sökmek durumunda kalmıştık. Şimdi işimiz bitti. Farı tekrardan yerine taktık. Aracın şu anlık işlemleri bitti. Bir marş yapalım. Aracın bir sesini duyalım.
Aracı kanala çektik. Sıra yağ bakımında. Öncelikle eski yağını boşaltacağız. Sonrasında yağ filtresi çıkacak. Yeni motor yağımız ve yeni yağ filtremiz takıldıktan sonra yağ bakımı sona erecek. Karter tapasını yirmi bir lokmayla söküyoruz. Tapa çıktı ve yağ salınmaya başladı.
Bez kısa bez.
Eski yağın görüntüsü bu. Eski yağ filtresini söküyoruz. Diğer yandan da yeni motor yağını koyacağız. İşte yeni motor yağımız. Yeni yağ filtresini takıyoruz. Bu da eski yağ filtremiz, çıkardığımız. Yeni yağ filtresinin kapağını da kapatıyoruz. yirmi altı lokmayla sıkıyoruz. Aracın yağ ve triger kartları yazıldı. Değiştiği kilometresi yüz altmış yedi bin dokuz yüz oldu. Ford aracımızın işlemleri sona erdi. Aracı müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler.
Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.